Merhaba değerli takipçilerimiz, hayırlı günleriniz olsun. Mükemmel ürünlerle yine karşınızdayız. Komple döküm şöminelerimiz. Üç tarafı camlı bu şekilde fırınsız bir dikey şöminemiz. Geniş camlara sahiptir bu şekilde. Üç tarafına da cam takılan ürünümüz. Yaşam alanlarınıza hem mükemmel görsel, mükemmel ısıtım katacak ürün diyoruz. Veya plazma şöminelerimiz bu şekilde oval, yani optima cam dediğimiz kare camlar. Yaşam alanlarınıza mükemmel bir görsel katmak isteyenler için doğru adres diyoruz. Sobacı Mehmet diyoruz. Fırınlı modelleri isteyenler için fırınlı modellerimiz. Üstünde fırın olanlar, fırınsızlarda mini boylarımız. Farklı farklı seçeneklerimiz mevcut diyoruz. Yatay isteyenler için yatay modellerimiz, sağ tarafında fırın olanlar, rengarenk veya mat renkleri, bordo şeritlileri, normal standart kuzinelerimiz, döküm kuzinelerimiz, komple döküm olanlar, ön tarafı camlı, sol tarafı camlı olan modellerimiz, komple döküm modellerimizde farklı farklı seçeneklerimiz mevcut diyoruz. Karadeniz kuzinesi isteyenler için birinci sınıf Karadeniz kuzinemiz. Seçenek seçenek ürünlerimiz mevcut diyoruz. Mağazamız haftanın yedi günü de açık diyoruz. Sizleri mağazamıza bekliyoruz. Her çeşit şömine ve soba için doğru adres diyoruz. Güvenilir alışveriş için Sobacı Mehmet diyoruz. Hayırlı günleriniz olsun. Görüşmek üzere.